Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir CALOX Miner videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu sistemle alakalı ara ara sizlere ödeme kanıtlı videolar paylaşmaya çalışıyorum. Yaklaşık 2 gün önce bir ödeme kanıtlı video attım. Ondan önce 50 dolar yatırım yaptığımı video atmıştım ve bugün yine çekim kanıtlı bir video yapacağım. Size referans kazancımız geldi. Bunu sizlerle birlikte çekeceğim. Ayrıca şunu belirtmem gerekiyor ki sistem 21-22 gündür aktif bir şekilde ödeme yapıyor. Kaldı ki zaten sistemin amortisi yaklaşık 25-26 gün içerisinde gerçekleşiyor. Yani amorti yapmamıza çok az bir süre kaldı. İlk gün giren takipçilerim de neredeyse amortisini yapmış durumda. Umarım güzel bir şekilde sistem daha da devam eder ve umarım biz de güzel kazançlar sağlarız. Sistem içerisinde her şey otomatik olarak gerçekleşiyor. Yatırımlar, çekimler hepsi otomatik. Referans gelirleri otomatik olarak ekleniyor hesabınıza vesaire vesaire. Referans gelirleri de zaten burada yazdığı üzere şöyle göstereyim. Birinci seviyeden %6, ikinciden %1, üçüncüden %1 geliyor. Burada da kabul ettiği yine bakiyeler mevcut, coinler mevcut görebilirsiniz. Onun dışında burada paketlerini görüyorsunuz. 1000 dolar altı yatırımlarınızda %2 kazanıyorsunuz günlük ve yatırım kazancı geri dönüşü var. Yani 1000 dolar yatırdınız veya işte diyelim 500 dolar yatırdınız, günlük %2 kazandınız. Burada paket bittikten sonra sizlere yatırım geri dönüşü sağlıyor. Onun dışında 1000 dolar üzerine %2,5, 5000 dolar üzerine de %3 kazanıyorsunuz. Burada da işte biz neyiz gibi bir kısım var. Burada toplam çekimin 36.000 dolar, toplam yatırımın ise 104.000 dolar olduğundan bahsetmiş dostlar. Hemen buradan account kısmına geleceğim ve şu anda görmüş olduğunuz üzere bakiyemiz 33 dolar. Bunu sizlerle birlikte çekeceğim. Ayrıca çekim yaptığınız, işte yatırım yaptığınız hepsini takip edebildiğiniz kısım var. Tether kısmı, Perfect Money, ePay Core, Bitcoin, Ethereum hepsini buradan anlık olarak takibini gerçekleştirebiliyorsunuz dostlar. Lafı fazla uzatmadan hemen çekimimizi yapalım. Çekim yapmadan önce gelip My Wallet kısmından kendi cüzdan adresinizi girmeniz gerekiyor. Buradan cüzdan adresinizi gireceğiniz coin'i seçiyorsunuz. Buraya kendi cüzdan adresiniz, tagınız, pin kodu ve save diyerek direkt sistem içerisine cüzdan adresinizi ekleyebiliyorsunuz. Withdraw funds dedikten sonra buradan çekim yapacağınız coin'i seçip buraya da çekim yapacağınız tutarı girip order payout dediğinizde sistem içerisinden çekiminizi yapmış oluyorsunuz dostlar. Zaten direkt hesabımıza otomatik olarak para düşüyor. Görmüş olduğunuz üzere 32 dolar çektiğimiz gibi hesabımıza ulaştı. Bana zaten şu an telefonuma da bildirim geldi dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistemden anlık olarak hala ödemeler almaya devam ediyoruz. Umarım dediğim gibi bu şekilde devam eder ve bizler de buradan güzel gelirler kazanmaya devam ederiz dostlar. Şu anlık sistemde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Çok güzel bir şekilde tıkır tıkır ödemelerini yapıyor. Takipçilerime de farklı insanlara da monitördeki kişilere de ödemelerini yapıyorlar. Bu arada bir monitörde şu an scam olarak gözüküyor. Bu monitörlerde sitelerin scam olarak gözükmesinin olayı şu.
Sistem monitörle anlaşamadığında monitör sırf hani sistem ödeme yapmıyor, yatırım yapmayın diye şey yapmak için scam olarak yazıyor. Hani takipçileri yatırım yapmasın istiyor, para alamadı diye. Ama şu an sistem ödeme yapıyor, zaten anlık olarak görebilirsiniz. Bir tane monitör dışında hepsinde şu anda ödeme yapıyor olarak gözüküyor. Dediğim gibi sistem tam gaz devam ediyor. Umarım bu şekilde bize kazandırmaya devam eder. Burada da benim yatırımlarım kısmında mevcut. Burada kendi yatırımlarınızı takip edebilirsiniz. Make Deposit kısmından da yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Buradan yatırım yapacağınız paket seçtikten sonra buradan bir de coin'ini seçiyorsunuz. Mesela %2'lik paketi 500 dolar yatıracaksınız. Girdiniz. Make Deposit dediniz. Ardından sizleri direkt Paykasa sitesine yönlendiriyor. Yönlendirdikten sonra burada vermiş olduğu cüzdan adresine ne kadar yatırmanız gerektiğini de aynı şekilde üst tarafta veriyor. Yaptıktan sonra, onaylandıktan sonra direkt sisteme otomatik olarak yatırmanız geçiyor. Bilginiz olsun. Videomuz bu kadardı. Yine videomuzu sonlandırmadan önce açıklamamızı yapmadan videoyu bitirmiyoruz. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür Ponzi sistemlerinde hiçbir zaman garanti kazanç diye bir şey yoktur. Bunu tekrardan sizlere tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Altını çiziyorum. Kesinlikle bu söylediğim şeyi unutmayın. Bu sistemlerde kaybetmek de var, kazanmak da var. Bunu da tekrardan belirtmek istiyorum. Kazandığımız oluyor, kaybettiğimizde ve kesinlikle tekrardan belirtiyorum. Bu sistemlerde garanti kazanç diye bir şey yoktur. Kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Biz burada ilk gün girip buradan gelirler elde etmeye çalışıyoruz. Çok güzel gelirler de elde ettik. Çok da güzel battık tabii ki zamanında. Ama şu anda gayet iyi ilerliyoruz. Umarım bu şekilde ilk gün girip kazanma projesi hala devam eder. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.